Bu. Şimdi ne olacak? Ne olacak?
Para nereye gidiyor?
Şimdi bence bundan sonra bizim çok yakından izlememiz gereken şey dolar yen bir kere. Yani orada o pozisyon kapama olayı bitti mi bitmedi mi bir kere? Onu bir anlamamız lazım. 140'lara kadar geldi. 140'lardan 130'lara falan acaba iner mi daha falan? Eğer böyle aşağı doğru düşüşler hala devam ediyorsa bil ki orada yine bir pozisyon kapama mevzuları devam ediyordur. Yine bize hisse senetlerine her yere bu yine biraz sirayet edebilir ama büyük ihtimalle asıl
Ek olarak Türkiye'de iç piyasa için Instagram diyor. Bence hiç alakası yok. Yani bizim borsayla Instagram'ın kapanmasının borsadaki satışta maalesef hani hiç alakası yok.
evet.
Onu söyleyeyim. Instagram'ın açılmasını ben de istiyorum. Ama Instagram'la ilgisi yok. Yani benim naçizane görüşüm Tuncay abi, bilmiyorum ne dersin?
Yok canım, şey olarak bir ilgisi yok hani mekanik anlamda da bir ilgisi yok ama hani belki şu olabilir.
Evet.
Jeopolitik risklerden ötürü etkilenen insanlar Instagram'ın kapatılmış olması ürkütmüş olabilir. O onunla beraber hani satmaya gelmiş olabilirler ama hani bu kişilerin sayısının hani toplam borsadaki paranın yönünü içinde çok az miktarda olduğunu falan tahmin ediyorum ben. Ya canım şey ya bu panik yani panik satışları falan yaşadık yani. Başka bir şey değil. Yani millet anlamadı. Ne oluyor?
Evet.
Hayırdır falan. Zaten sabah Asya ile öyle şey yapınca orada tam artık uçtuk yani eyvah dedik meyvah dedik. Öyle bir havada açıldı. Her yer panik satışları var. Tetiklemeler var. Bak mesela böyle günlerde vadeli işlemlerde çok ciddi teminatlar yani teminat açıkları oluşur.
Evet. Ne demek o? Şu teminat, yani teminat hikayesini bir anlatır mısın bana?
İnsan ya sen vadeli işlem ya vadeli işlemlerde bir pozisyon açmak istiyorsun mesela.
Lütfen. Borsada. Evet.
Atıyorum 10 bin liralık bir pozisyon açmak istiyorsun. 10 bin liralık pozisyon içinde senden bir teminat yatırman gerekiyor. Teminat yatırırsın. O da işte 1'e 10 sa eğer oran 1000 TL teminat yatırırsın. O 1000 TL ile 10 bin liralık bir pozisyon açarsın.
Tamam.
Şimdi tabii düştüğü zaman mesela %5 düşünce Ne yapar? 1000 lira 500 lira düşer. Yani 10.000 TL'n 9.500 liraya düştü. Toplam pozisyon büyüklüğü. O 500 liralık zarar senin teminatından gider. Yani yatırdığın teminat artık 1000 TL değil 500 liraya düşmüş olur. Der ki mesela %80 ister mesela o kurum.
Hmm.
Yani 1000 lira yatırmışsın, bunun yani %80'i 800 lira. 800 liranın altına inersen 800 liraya bunu tamamla der.
Teminat tamamlama çağrısı.
Evet, teminat tamamlama çağrısı dediğimiz olay tam anlamıyla budur.
Paran yoksa ne yaparsın?
Şimdi paran yoksa elindeki varlığı satacaksın. İşte hisse satıyorsun, altın satıyorsun falan.
Hisseyi satarsın.
Tabii hissede de T artı yani 2 falan var.
Hmm.
Artık orada tabii ki sana bir faiz yiyorsun. Faiz işletiliyor.
Birbirini besleyen bir süreç olumsuz yok.
Ve T artı 2'ye dek gidene kadar aradaki o açığı sen hani hisseden gelen para 2 gün sonra geleceği için 2 gün ama pozisyon daha da eriyebilir. Bu sefer pozisyonunu azalttırıyorlar sana. Yani daha az pozisyon aç ki şey yap. Daha teminatını düşürürsen o limite indirirsin diyorlar. Yani o onu besliyor, bu bunu besliyor falan filan. Mesela bugün ben eminim yatırım fonunu satan bir sürü insan var. Şimdi bu pek çok kişi yatırım fonunu satma emri verdiğinde yatırım fonları da onu gerçekleştirebilmek için hisse satışına giriyor. Yani hepsi böyle ucuca şey yapılıyor ve maalesef tabii ortaya bir şey çıkıyor. Hani bir domino etkisi oluşuyor. Yani panik olayları bu. Bu tarz günlerde aslında yapılması icap eden şey hani sakin bir şekilde beklemektir. Bu tarz günlerde ani agresif kararlar vermek genellikle yanlıştır. Ama sakin kalabilmenin tek yolu da
Ekrana bak.
kendi öz yok o tabii ki o ayrı da kendi öz kaynağınla bir yatırım yapıyor olmandır. Yani
Ha, kredili işlem olmaması.
krediyle, borçla, kaldıraçla işte Viop'ta falan gibi bunlarla yapıyorsan sakin olamazsın. Sakin olma şansın yoktur. Hiç yoktur yani.
Bu boşunadır değil mi yani? Şimdi kredili işlem değil ama sakin ol. Ya bir adam geliyor yani değil mi?
Hayır.
İstediğin kadar sakin ol falan de yani adama.
Yani işte
Ha?
az önce verdiğim örneğin tabii aynısı.
Ya da kadına.
Yani bir 10 bin liram var. 10 binde borç almışsın sen aracı şirketten. Bugün işte bini gitti. İşte aracı şirket diyor ki sana bana borcum var diyor.
Hadi diyor yani.
1000 TL açığın var diyor.
Ha.
Onu bana öde diyor falan mesela. Yani bunlar oluyor. Sonra zararda kaldığın her gün boyunca sana yüksek faiz işliyor mesela. Yani bu şekilde sürekli bir baskı halinde olursun ve seni sürekli rahatsız eder. Hep stres seviyen yukarıda olur. O nedenle çok şeydir. Çok çok önemlidir.
Ne oldu?
Bir dakika sen okuya dur.
Tamam.
Şuradan bir kitap alacağım. Senin okuduğun o kitaptan şey anlatacağım.
Beni tek ekran sevgili Burak yapabilirsen Tuncay abi sanırım geldi. Yeniden ikiliye dönebiliriz. Lütfen mesajlarınızı göndermeye devam edelim. Buyur abi.
Ben sadece risklerimin karşılığını alacak kadar uzun süre ayakta kalabileceğimden emin olmak istiyorum, diyor mesela. Bu seninle de bir tane yayınımızda okuduğumuz bir kitaptı.
Aa.
Burada hayatta kalmak diye bir durumdan bahsediyor, anlatıyor. Ben de bu hafta sonunki yazımda bundan da biraz söz ettim. Yani bu çok önemli bir şey. Niçin önemli bir şey? Yani olumlu süreçlerin başlayana kadar uzun süre oyun içinde kalmamak istiyorum diyor. Yani şunun için ifade ediyorum. Bu düşüşler sonsuza kadar sürmeyecek. Bir şekilde bitecek. Muhtemelen hani bugün en şiddetli gün, hani yarın öbür gün daha yumuşayabilir. Arkasından tekrar yukarı gidebilir. Yani olmasa bile mutlaka bu rüzgarın yönü bir şekilde değişecek. Şimdi düşünebiliyor musun?
Peki.
Belki yani 2-3 ay sonra biz hem FED faiz indiriyor hem herkes faiz indiriyor falan. Birdenbire biz gelişmekte olan ülkelere olan bir ralliden belki de bahsedeceğiz. Şimdi rüzgarın yönü döndüğünde sen oyunun içinde olman lazım hala. Oyunun içindeysen o dönen rüzgardan faydalanırsın. Ama oyunun dışına itildiysen bundan da faydalanamazsın. Nasıl olur da seni oyunun dışına iterler?
Peki.
İşte az önce bahsettiğimiz gibi aşırı risk aldıysan, aşırı faizle borçlanarak gidip de gelip böyle borsada olduysan oyunun içinde kalman mümkün değil bu tarz günlerde. Bunu bir söylemek istedim.
Peki.
Önemli bir konu bu çünkü.